Evet, merhabalar. Ee, Bugün e, sizlere Windows Form'da e, Fibonacci sayılarını bulmayı göstereceğim. Ee, İlk önce e, buradan iki tane label atadım. Sayı bir, sayı iki diye. Text box'larımı atadım iki tane. Hesapla ve diziyi gösterdiği iki tane butonum var. Ardından hemen iki tane de radyo butonum var ve e, list box'ım da hemen burada. Şimdi kod satırlarıma geçmek istiyorum. Tasarımım böyle gördüğünüz gibi. Kod satırlarıma geldiğim zaman e, hemen public formun altına e, bir tane private list e, integer Fibonacci dizisi diye bir şey tanımladım. Ondan sonra hemen buton bir claim'in için, e, buton birimin içine de e, listbox bir nokta items nokta clear e, kod, kodumu yazdım. Burada ise hesaplaya her bastığım zaman listbox'ındaki e, diğer herhangi bir şeyi silmeye e, yarıyor. Sonra buton ikiye geldiğim zaman ise, ama buton ikiden önce de burada tanımladığım, yukarıda tanımladığım private list integer Fibonacci hesapla işte integer bir ve integer iki olarak yazdığım şeyleri şimdi burada açıklayacağım. E, list integer işte Fibonacci dizisi işte new list integer yazdım. Ardından hemen integer a eşittir e, sıfır ve sonra b eşittir bir yazdım. Sonra ardından hemen e, while döngümü açtım. Parantez içerisinde de b küçüktür sayı ikiden dedim. Hemen süslü parantezinden sonra hani e, if döngüme girdim hemen. E, b büyük eşittir sayı bir dedim. Sonra Fibonacci dizisi nokta add parantez içinde de b dedim. Ardından hemen <clears throat> süslü parantezden çıkıp e, integer temp eşittir a, a da eşittir b'ye, b de eşittir temp artı b dedim. Sonra burada e, return Fibonacci dizisi dedim. Şimdi buton ikime geldikten sonra burada e, integer'ımı sayı bir ve sayı iki olarak tanımladım. Sonra if dedim. Radyo buton iki checked. Hani radyo buton benim burada hemen gösterdiğim iki ile bin arasında olan e, butonum. Sayı bir, iki, sayı iki de bin olarak atadım. Ve değilse de sayı bir e, eşittir int nokta e, parse textbox bir nokta text, hani yani değilse hani benim gireceğim hani rakamlarla hani bunun arasında olsun. Ondan sonra Fibonacci dizisi eşittir Fibonacci hesapla olarak sayı bir ve sayı iki yazdım. Sonra gene list, list box bir items nokta clear yaptım. Ee, burada hemen bir tane for döngüsü, for döngümü oluşturdum. Integer bir eşittir sıfır dedim. Ardından hemen e, i küçüktür Fibonacci dizisi nokta count dedim ve i'yi iki tane arttırdım.
Ondan sonra tekrardan süslü parantezlerimi açıp e, burada e, Teams'te atıldığı gibi e, böyle köşeli parantez halinde yazılmasını istediğimiz için buraya e, gerekli olan kod satırlarımı girdim. E, kod bloklarım bu kadardı. Tasarımımı da tekrardan göstermek istersem label'larım, iki tane text box, iki tane buton, iki tane radyo buton, bir tane list, list box olmak üzere kodlarım da bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.